Evet arkadaşlar selamlar, yeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki saat Deathlord Farm yapacağız. Ee, üç bin otuz bir canımız var. Ee, canımız damage'imiz yeterlidir diye düşünüyorum. Yavaştan şöyle başlayalım diyorum. Ben bu kadar saatte kaç tane Deathlord keseceğim bilmiyorum açıkçası ama elimden geldiğince saymaya hesaplamaya çalışırım. Ama burada kaç tane kestiğiniz değil, ne kadar vakit harcadığınız önemli tabii ki de. Yavaştan biz başladık. altı kişiyiz. Dün ga- gayet güzel droplar almışlar bu partiyle beraber Serdar abiler. Biz de tekrardan şöyle bir Deathlord'a iki saat giriş yapalım diyoruz. Böyle bakalım, çok da fazla damage atmıyor diyorum. Yani hani iki atmaz. En kötü üç atar. O yüzden fazla ölmeyiz herhalde bu slotta. yüzde kırk altı da X P'miz var. İyi de X P geliyor, güzel. altmış dokuz K X geliyor. Hadi bakalım başlasın farm. Üstümüzde dört nokta iki K para var. Ya dört M iki yüz yirmi K para var. Bakalım üstümüzdeki para ne olacak? beş yüz doksan mana potumuz var. Mana potunu çok harcayacağımızı sanmıyorum ama tabii ki de gününe getirecek bilemeyiz chat. Şunu bir basayım X P boss'u da.
Şu an.
Yani ne zaman Rise Online'da farm videosu çeksem sıfır drop ayrılıyoruz. Şey falan gösteriyorum artık. Arkadaşlar bakın bu slot bir buçuk M atmıyor, iki M atıyor. Haberiniz olsun. <laughs> Bu slottan iki M düşüyor. Psikolojim bozuldu.
Sen F P'yi arkana bastın da zaten bütün şansını kaybetmiştin.
Neyi? T P'ye arkana bastım değil mi? Allah kahretmesin ya. Hiç sorma ya.
Orada sövdüm ben buna ya.
Ya para dediğin nedir ki bu fani dünyada Serdar abi?
Aynen, aynen kardeşim.
Para dediğin nedir ki bu fani dünyada? yüz lira elli lira. Yani gaza getirmiyorlar.
E çünkü o yüzden
Ama genel olarak Rise Online videoları çok yüksek izlenmelere sahip değil zaten.
Ya ilk, ilk videolar çok iyiydi. Rehber videoları çekmiştim ya Serdar abi, level atlamalı falan.
Hı hı.
Hepsi on bin on iki bin oldu.
Ama bi o zaman çok oyuncu vardı bakma.
İyi yapıyordum gene de hani sonra izlenme düşünce bir anda şey, içerik yapası da gelmiyor insanın hani. Şimdi Serdar abiyle bütün gün boyunca Deathlord yaptık, işte farm yaptık, işte Crystal Fortress'a girdik, makara yaptık, muhabbet yaptık diye otuz dakika video atarım. Ama video iki bin izleniyor.
Efsane video.
Video iki bin izleniyor.
Efsane video.
Ama sadece Deathlord atınca mesela, hayır abi sadece Deathlord atınca izleniyor.
Yalan söylüyorsun.
Öyle nedense ben de anlamadım.
E, tamam atalım işte mis gibi.
Ee, atıyoruz işte şimdi. Ben zaten iki içeriği yan yana yapmıyorum hiç biliyorsun. Şimdi çok sabit yani günlük gibi video çekmiyorum hiç.
açacağım.
O da bak fena değil ha.
Ney?
Günlük gibi olan bence o kadar kötü değil.
Ya fena değil de çok spontane bence. Yani ben benim videomun içeriğinde seninle muhabbet var, o kadar.
E, yani.
Yani başka bir içerik yok.
Sen girip videoyu düzgün çek, atıyorum droplu bir video atarsan herkes izler onu. Sen dropsuz video attığın için izleniyor.
Ama abi yani milleti kandırmaya gerek yok ki. Bak şu anda videodayım mesela, hani niye kandırayım?
Kandırma değil, sürekli farm atarsan illaki şey olacak, ne onun adı, drop da atacak.
Ama drop attığı zaten aşikar.
O değişiyor mesela. İki gün önce bir iki saat belki attık atmadık. Kişi başı elli şeren para aldık.
iki saat. Çok uç nokta mesela. Masif açık.
İyi para, bayağı iyi.
E, dungeon'ı, dungeon falan muhabbeti mesela. Dungeon'dan bir drop alsan o videon senin hayvan gibi izlenir. Dark Mamba.
Atılır.
Dungeon videosu çekmek isterim. Ama Serdar abi altı aydır dört çarla giriyor, hiçbir şey alamadı. Hevesi de kırılıyor insanın ister istemez.
Ya o
O şans kanka.
Belki senin şansını alacaksın yani, o belli olmaz.
üç buçuk
Sen girip çektiğinde alabilirsin. Bana direkt de ben bugün gireceğim. Dungeon videosu çekeceğim. Girmem, sen girersin o gün çara.
Tamam biliyorum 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 doğru. Doğru, haklısın.
ya bak buçuk aydır ben drop alamıyordum partiden yine sıfırdım. Son bir haftada toplamda o on G B falan yaklaştım.
Allah Allah.
Tabii tabii. Son bir, bir buçuk haftada dört tane yüzük aldım. İki tane Ranger, iki tane Assassin Ring, bir tane Unique Spear aldım. Başka ne aldım lan ben? Şey daha aldım. Ya da bunları aldım. on G B'ye yaklaştı son bir buçuk.
Bir kere girebiliyoruz değil mi Party Dungeon'a?
Aynen. Ya sadece dungeon olarak düşünme sen bunu ya. Yani girip farm atarsan her türlü sen içerik çıkartırsın.
altmış beş solo Dungeon'a da bir gireyim mi Serdar abi bugün?
Gir gir.
Bir tane adamın teki var ya, sadece bir haftalık dungeonları paylaşıp video yapan.
Ya çok gördüm onu da yani bana şey geliyor, anlamıyorum yani, hani bu bir içerik değilmiş gibi geliyor. Hani neden biliyor musun abi? Bak olay ne biliyor musun? Anlatayım bak şimdi. Dungeon'dan ne drop attı belli. Herkes alıyor. Birisi drop alınca Dungeon'dan arkadaşları söylüyor. Klandan duyuyorsun. Bu drop'u aldım, şu drop'u. Mesela Serdar abi biliyor senin drop'unu. on tane Dungeon'a girip drop ortalaması alamazsın. bin tane girmen lazım. Onun haricinde Dungeon'a giriyorsan videoda drop almayı bekleyeceksin ya da muhabbet edeceksin. Açık, asıl içerik o yani. Hani on tane Dungeon'a girdim bence bir içerik değilmiş gibi geliyor. Ben yapıyordum, yapmadım.
Bence sen düşünüyorsun. Şimdi insanlar ulaşamadıklarını görmek ister. Ulaştığını zaten görür. Mesela kral girdi şu dungeon'a, Dark Mamba aldı. Sen onu işte, e, unique, en değerli unique Dagger aldık. İşte bir drop aldık vesaire diye şey yaparsan ya da dungeon'dan drop aldık dersen merak eder insan ne aldı acaba?
Adam der ne aldı acaba, dur şuna bir bakayım der. Hop.
İnsanlar ulaşamadıklarını görmek istiyor. Ulaştığını zaten Silo Farm'ı. Silo Farm'ını artık herkes biliyor. Kimse Silo Farm'ı gidip izlemez.
Doğru doğru. Ben çekmedim hiç Silo Farm'ı zaten. Ya ilk zamanlar güzeldi de şimdi ben işte craft gelsin şöyle bir zeka küpü içerik yapayım, bir şeyler yapayım. Onu bekliyorum. Craft videoları izleniyor. Bir tanesi on bin izlenmiş. Diğeri on bir bin izlenmiş. Biraz çekeyim böyle güzel bir craft videosu. Neler yapılır, neler edilir.
Hafta bilmeyen oyuncu da çok vardır ya, ben mesela sonradan başladım.
Ya çok araştırıyorlar yani. Gireceğiniz, izleyeceğiniz, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Başka çareniz yok. Girip izleyeceksin yani, uğraşmayacaksın öğrenmeye çalışmakla. Gireceksin, izleyeceksin.
Yo, Serdar'a soruyorum, Ahmet'e soruyorum. Şey yap.
Serdar abiye mi? Serdar abi amına koyayım bir tane asparagusu toplayamadı iki buçuk saatte. Serdar abi ne anlar craft'tan?
Serdar ne diyor la bu?
Topraktan bir tane soğan kopartamıyor. Ama haklıyım, biliyor.
O balıkçı ya, o işlere bakmıyor.
Aynen öyle.
Balıkçılığı da benden öğrendi.
Baktı balıklar H P recovery veriyor. Aldı oltayı getirip Sundres'ten direkt.
Allah burada ne farm atmak olabilir ama.
<laughs> Tam çingene amına. Nerede bir şey bulsa gidiyor. Ya Serdar abi seni çok seviyorum ama işte böyle olmaz.
Böyle olmaz, oyuna girmen lazım
Böyle olmaz. Yok o değil. Skill bara S V şeyi koymuşsun ya.
Koyarım oğlum, ne var?
<laughs> S V skill'i koymuşsun ya. Allah canını alacak bir gün yani şu yüzden.
Kardeşim adam yani yirmi G B'lik char'la basıyorsa ben niye basmayayım yani, ne var?
Dur kitap basmayı unutmuşum.
Serdar her girdiği çara S V S C basarsa batar yani.
Yani.
Ya
Nasıl batabilir abi? otuz k tanesi batamaz ya.
Ya bir de
on lira on lira elli
Az önce B D B'de şey var ya.
şey bak kanka Dungeon'da basarsın bir şey, burada basarsın.
saate. Aylık on T L, aylık kırk T L verecek abi.
Hani normalde hani senin şeyde niye basayım yani senin char'da?
Tamam da baba sen bu farmı bu bu farmı yaparken içtiğin kola, bu farmı yaparken senin içtiğin kola senin bir aylık S V S C paran yani.
O bambaşka bir boyut yani kardeş.
Biri öldü ama diğeri ben de öldüm.
Bunlar e, farmcı herhalde ya. Farm yapmaya gelmiş olabilirler.
Olabilir.
Para.
Serdar abi adam bin üç yüz vurmuş ya.
Aynen.
Nasıl bin üç yüz vuruyor bu çara ya?
Vuruyor vuruyor.
E nasıl öyle iş mi olur?
Ben
Diyoruz göğüs kere gere.
Ben bir bakacağım slota mı girecekler diye.
de bak.
Keşke içimize çekilseydik.
Alo.
Gelemezler bence, zulüm ederiz de.
E geldi mi lan?
O
Atacaklar, başka yapacak bir şeyler yok. Ne yapabilirler ki yani? on kere geliriz.
Birde misiniz, ikide mi?
Mage mi o Lockpack?
Yok lan okçu.
Price. Ya şey okçuydu herhalde.
Okçu okçu bu.
Aa aynen. Onun farkındayım. O yoktu. Gerçekten yoktu ilk başta.
Gel gel git.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Asaslar geldi, bana patlayacaklar.
Aldım sana bir
Onlar bana patlamadan bende şey yok ki. Malisledim benim soldakini. Hayal Priest, Peres mi?
Gel gel.
Ben bu adamı nereden tanıyorum ya? Allah Allah.
Görüp nasıl basıyorlar.
Oha.
Tabii eli havadayken atıyor yani.
O çok saçma. Onu onu hemen iletirim. Hemen iletirim, hemen düzeltirler. Hemen söylerim onu. O çok saçma.
Hemen.
Adam üstüne adamın üstüne koşarken adam bir basıyor, yok oluyor değil mi? Hiçbir şey yapamıyorsun.
Aynen aynen öyle.
Aynen, kötü yani, tatsız.
Aynen öyle.
Onun farkındayım ben ya. Yeni hatırladım şimdi. Ben onu söyleyecektim zaten de niye söylemedim bilmiyorum.
şuna masif at,
Çek.
Malisli.
soldan devam et. Ya da Z'ye gelen.
Evet arkadaşlar selamlar. Abilerime bu arada çok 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 teşekkür ediyorum. Beraber farm yaptıkları için benimle. Onlar zaten her akşam yapıyordu. Tanıyorum onları da. Serdar abimin arkadaşları. Ee, sağ olsun buradan mister Liu, Liotnam. Bilekli sakız zaten Serdar abinin yan çarı. Diğerisi de zaten Serdar abi. Güzel bir slot mu? Yani çok efektif döndük. P K da döndü. Ortalama bir saat otuz beş dakika falan döndük. Yalan olmasın. bir saat otuz beş dakikada Annihilator, e, bir adet Mage Elite Helmet. Zaten Annihilator bana atmadı. Geri aldım e, ticaretten. Ama şu da var. E, şunu unutmayın. Şu ikisini bana attı. Bizim partidekilere de attı aynı şekilde arkadaşlar. Bizim partidekilerden almadım bunları. Yani bunları pay etmiyorlarmış. Bunlar kimin üstüne düşerse onda kalıyormuş. Pay edeceğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Şu değil. Şunları pay edeceğiz. Ee, burada bir tane Steel Ring'imiz var. Bir tane Annihilator var. Golden Snake var. Bir de Belt of Courage var. bir buçuk G B civarı bir para zaten. Hani maksimum kaç G B diyelim.
Çok büyük bir pay var mı iki saat içerisinde? E, aslında drop boldu ama hani iki tane var Sky atsaydı, güzel bir kolye atsaydı falan. Kolye atıyorum bilmiyorum gerçi burası da. E, çok güzel olabilirdi. Tatlı bir slot mu? Deathlord bence şu an Rise Online'da denediğim en tatlı slotlardan bir tanesi. dört kere öldüm tam slotta. T K olurken sürekli moblara öldüm. Çok fazla X kastığımı söyleyebilirim. E, bence daha iyi X kasabilirdim. Yani premium olsaydı o an işte S C, X S C basılı olsaydı, kalsaydı bir iki saat daha. E, ölmeseydim moblara güzel X P kasılabilir. iki günde altmış beş yüzde doksan dokuz olursun, öyle söyleyeyim. Harbiden rahat kasılıyor. E, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Ben e, tatlı bir slot olduğunu düşünüyorum söylediğim gibi. Bundan sonraki slot için de ayrıca yorum atarsanız çok güçlü bir partimiz var. Çok güçlü bir partimiz olduğu için o slota gidebiliriz. Yönlendirebilirsiniz bizi. Hangi slotu istiyorsanız iki saat döneceğiz arkadaşlar. Yorum atmayı, iletişim kurmayı ve aynı zamanda etkileşim kurmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere diyorum.